Pamuk gel. Gel Pamuk gel. Al. Al. Pamuk. Al. Al oğlum. Gel. Pamuk gel. Al. Al benim bu. Gel, gel. Ay, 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 benim oğlum gelmiş. Ay, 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 gel, gel, gel benim oğlum, gel. Gel Pamuğum, gel. Sana yemek yedirdim. Ay, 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 ay benim oğlum, ay benim oğlum, ay, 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 neler yapıyor ya Rabbim, neler yapıyor ya Rabbim. Al bakayım, al. Al. Hadi bakayım, hadi, hadi bakayım. Hadi bakayım, hadi bakayım. Pamuk ye bakalım, hadi bakalım. Heh. Aferin benim oğlum. Heh. Aferin, kuyruğa da bak, kuyruğa da bak, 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 kuyruğa da bak, bak. Bak kuyruğa bak, bak. Bak. Bak, bak. Bak, bak amcası bak. Bak nasıl yiyor bak. Aferin oğlum. Aferin Pamuk'a. Aferin benim oğlum. <laughs> Bu bizim mekanın <clears throat> köpeği işte bak. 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 Bak Pamuk işte bu. Bu Pamuk. Bu Pamuk. Bak. Aferin benim oğlum. Ben sana yarın da yapacağım kemik yapacağım. Kaynatacağım. Güzel kemik vereceğim yine sana, yiyeceksin. Aferin benim oğluma. Aferin. Aferin. Aferin Pamuk. Aferin Pamuk. Aferin. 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 Tamam. Bak. Kediye yapıyor. Kediye. Kediye yapıyor. Hadi. Hadi oradan. Hadi. Aferin Pamuk. Ham yap. Ham yap oğlum. Aferin. Maşallah. Bak ezan saati. Maşallah. Allah kabul etsin ya Rabbim. Maşallah.